Bu durumda Narin'in arkadaşı ile en son görüldüğü saat olan on sekiz kırk yedi ile amcanın köyden ayrıldığı on sekiz elli dokuz saati arasındaki on iki dakikada neler yaşandığını Ankara'dan gelen profesyonel özel ekip ve jandarma ekipleri araştırıyor. Narin Güran son dakika. Kayıp Narin bulundu mu? Öldü mü? Narin'in amcası Salim Güran neden tutuklandı? Mezarlıkta neden arama yapıldı? Narin Güran ile ilgili son dakika gelişmeleri birbirini izliyor. Kayıp Narin Güran'ın amcası Salim Güran tutuklandıktan sonra jandarma hem arazide hem de mezarlıkta detaylı aramalar yapılıyor. Öte yandan farklı bir isimle hastaneye kaldırılma ihtimali de göz önünde bulundurularak hastanelerdeki aynı yaştaki hastalar inceleniyor. Peki, kayıp Narin Güran olayında son durum ne? Narin Güran'la ilgili son gelişmeler hakkında neler biliyoruz? İşte tüm detaylar.